Ya gidilmez şimdi ne camdan laf mı işitmek istiyorsun? Ya kızım sen o evin insanısın. Kardeşim keçileri kaçırmış diyor gidip nasılsın diye sorulmaz mı canım? Ama tabii yani meşgulsün bir belki bir bile, bileyim. Yani kına falan yıkacaksan. Abuk bu konuşma. Ne oluyor ya? Yok bir şey. Meraklı gibi kapıları dayanmam ben senin gibi. Tamam ben bırakırım ya. Gece gece bir şey gelmesin boşuna. Köpek falan çıkar şimdi yolda karşısına. Ne kadar komiksin ya? Şey. Boş, boş. Niye konuşuyorsunuz ya? Hadi tamam artık. Sen yedin, yedin. Tamam, yetişir o kadar. Hadi evine yürü. Şu lokmayı bir boğazıma tıkma Suzan abla ya. Valla işte seninle. Hadi çabuk, çabuk. Bu neymiş ya? Ee, sen ne işle meşgulsün? Vallahi bizim mekanlar var İzmir'de. Gece kulüpleri falan. Bir de burada özel bir güvenlik şirketi var. Heyecanlı, neşeli işler diyorsun ha? Valla şöyle söyleyeyim, hareket hiç eksik olmuyor. Valla bizim buralar sakin. Hatta gördüğün gibi fazlasıyla sakin. Ben de işte haftada bir iki oyuna falan iniyorum kafamı dağıtmak için. Ben de çok severim. Ee, aslında... ...benim kafada da var bir iki iş. Hani böyle senin benim gibi adamların... ...rahat rahat güzel güzel oyun oynayabileceği bir iş istiyorum. VIP bir iş. Öyle pislik, izbe, merdiven altı bir iş değil yani. Şık bir iş. Vallahi ilk müşterim ben olurum ha. Gerçi bu ara biraz durum sıkıntılı ama... ...az kalır şu miras işleri hallolmak üzere. Allah büyük. Ver etleri ver, gönder. <laughs> <laughs> ne içersin? Bilmem. Ne var? <laughs> i̇yi geceler. <laughs> Hadi iyi geceler. Şu, ya şu kapıyı... ...geçme. Gider seni şurada. Hadi İyi geceler. İyi geceler. Pardon. Yolunuzu mu kaybettiniz? Kime bakmıştınız? Ee, çiftlikten misiniz canım? Evet. Ben Gülizara bakmıştım da. Kapıdan da tarif ettiler ama kayboldum galiba. E ee, ben Gülizar'ın yanına gidiyorum. Buyurun bırakayım sizi. <laughs> Yalnız ben sürpriz yapmak istiyorum da acaba görünmeden gidebilir miyiz? He. Ee. Tamam şöyle yapalım, evin arka tarafında bir giriş var, ben sizi oradan gizlice sokarım. Nasıl? Süper. E tamam, buyurun o zaman. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Çok teşekkür ederim. Devam edelim. Yol ileride ikiye ayrılacak, biz sağdan gideceğiz. Arkadaşısınız galiba Gülizar'ın. Aa evet, ben Gülizar'ın İzmir'den çok eski arkadaşıyım. Davet etti de. Gelip bir göreyim dedim. Siz de sanatçısınız o halde. <laughs> güzel güzel çok güzel. Benim de Gülizar'a güzel haberlerim var. Onları götürmeye gidiyorum. Hayırdır? Ee, sonunda büyük bir yapımcı Gülizar'ı keşfetti. Ya Kartal Söz Productions belki tanırsınız. Ya dev büyük bir şirket işte. İşte şu engelin atlatırsak... Kız büyük patlayacak da bakalım. Fettah da mı burada? Aynen aynen. Onlar küçük bir koloni gibi takılıyorlar burada. İngilizlerin çevresi yavaş yavaş gelmeye başladı zaten. E tabi kızın babadan miras yap milyoner olduğunu duyunca haliyle gelmeye başlıyor insanlar. Aa pardon ya. Sözüm meclisten dışarı beni sakın yanlış anlamayın. Yok canım. Abi biz burada bir yerde inelim. Şu ev zaten. Kolunuzu alayım. Tabii tabii buyurun. Biraz zormuş buralar. Aa, şey ev hemen şurada ileride ağaçlı yolun sonunda. <laughs> Bak Özellikle köfteleri soğutma. Tek soy. Heh. Benden kumarhane patronu falan olmaz. Ben aralarda bir kafamı dağıtmak için oynuyorum bu oyunu. Adrenalin merakı diyelim. Ya ben sana gezen darpane yapacağım. Bundan daha büyük bir adrenalin olabilir mi abicim ya? Ha? Ne diyorsun? Var mısın? Benim para yapıla ihtiyacım yok. Ne kendi adımı ne de ailemin adını lekeleyemem. Kimsenin de lekelemesine izin vermem. Bakın şöyle, duyuyor musunuz? Çalışıyor, ah. nasıl çalışıyor görüyor musunuz? Bilmez miyim Gülizar'ımı ben? Çok iyi, çok iyi buyurun. Ay doğal hayat. <laughs> Gene ne unuttunuz ya? Sürpriz. Çerim. Dev sürpriz oldu baksanıza. Kıza inme indi. Nasıl ya? Nasıl buldun sen? Aç lan kapıyı. Aç ulan ecelin geldi aç. Ecel derken nasıl yani? Bırak o telefonu lan. <laughs> Kim bir telefonu. telefonu. Aç lan kapıyı. Aç ulan çekil lan ayağımın altından. Ne yapıyorsunuz ya? Efendim Gülizar. Alo, Şerif, Şerif burada. Şerif gel. Biz var, bağırmadan sakince söyle. Anlamıyorum ne dediğini. Şerif burada, Şerif burada geldi buraya. Ne? Şerif gel, çabuk gel. Çabuk, çabuk. Bırak ulan beni. Açıl. Parmağını öyle hesap ödemeden Volta'yı almak.. Tamam, tamam sakin ol Şerif. Tamam, sakin, tamam Şerif. konuşabilirsin bak benim artık param var. Öderim hesabı. Gerçekten ben sana istediğini ödeyebilirim. Bak her yer güvenlik kamerası başım belaya girer. Artık istediğin kadar, istediğin kadar para verin. Faizle öderim borcumu. Ben kimseye hiçbir şey söylemem. Unutursa her şey aramızda kalır. Benim içim soğur mu lan o parayla? Ant içtim işte ben ant. Ne <laughs> yapıyorsun be manyak mısın? Bıraksana kızı. <laughs> Şimdi görürsün. sana, Ay, sana <laughs> ne yaptım? Sen değil alan yaptı. O Esma benim abimi ayarttı. Anam Hasan diye diye öldü. Hep o anan yüzünden. Benim annem hiçbir şey yapmadı. Benim annem sadece şarkı söylüyordu. Abi koş. Koş kızı öldürecek manyak. Esma benim ailemi de attı lan. Parayla görülmez bu hesap. Güzel. İzmir'deki her öküz. <laughs> vay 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 esas oğlan da gelmiş. <laughs> Elimden mi alacaksın lan kızı çok korktum. Dur lan abi. Dur lan abi. Ne oluyor lan? Gülcan'ın başı dertte. Ne oldu? Koş öldürecek hey. kızım ayakladı koş. Ne oluyor lan? Sakin ol indir şu silahı bak sonu kötü olacak. Neyin sonu lan? Ben geldim zaten sonuna. Lan ne oldu oğlum? Söylesene! Koş abi koş! İndir şu silahı. Birazdan herkes buraya doluşacak. Sen nereye kaçacaksın sanıyorsun? Cehennemin dibine. Murat yaklaşma, güvenliği arıyor. Yaklaşma, yaklaşma. Murat, bu... Bunu ne yaptı biliyor musun? Biz İzmir'deyken. <laughs> Bu geldi. <gülüyor> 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 <gülüyor>